3. Bir örüntünün kuralını bulma. Örnek 1. 3, 9, 15, 21, 27 virgül 3 nokta yanda verilen örüntünün kuralı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Önce ortak farkı bulmamız lazım. 9'dan 3'ü çıkarırsam, hatta şöyle yazıyorum. 9 eksi 3 eşittir 6. 15 eksi 9 eşittir 6. 21 eksi 15 eşittir 6. 27 eksi 21 eşittir 6. Burada ortak fark eşittir 6'dır. Yani ortak fark 6 olduğuna göre birinci terim bu. 6 ile 1'i çarpıyorum. 6 çarpı 1. 3 olması için 3'ü çıkarmam gerekir. Eşittir 3. Birinci terimi verdim. Bu birinci terim. 6 çarpı 2 eksi 3. Bu da 2. 15 ile 9 arasındaki fark 6. 6 çarpı 2 12. 3 çıkarsa 9. Bu da ikinci terimi verdi. 6 çarpı 3 eksi 3 15. Bu da üçüncü terim. 21 ile 15 arasındaki fark 6. Dördüncü terim 6 çarpı 4 eksi 3 eşittir 21. Bu da dördüncü terim. N'inci terim 6 çarpı n eksi 3. Yani 6n eksi 3 örüntünün kuralıdır. Denizli'yi işaretliyorum burada. Örnek 6. 9, 11, 13, 15, 17,3 nokta yanda verilen örüntünün kuralı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? 11'den 9 çıkarsa 2, 13'ten 11 çıkarsa 2, 15'ten 13 çıkarsa 2, 17'den 15 çıkarsa 2. Ortak fark 2'dir. Ortak fark ile terim sayısını çarpıyorum. Bu birinci terim. 2 çarpı 1, 9 olması için 7 eklemem lazım. O da 9 eder birinci terim. İkinci terim 2 çarpı 2 artı 7 eşittir 11. 2 çarpı 3 üçüncü terim olması için artı 7 eşittir 13. 2 çarpı 4 artı 7 eşittir 15. 2 çarpı 5 artı 7 eşittir 17. N'inci terimi bulmak için 2 çarpı n artı 7 örüntünün kuralıdır. Bunu da 2n artı 7 şeklinde gösteririz ve Bursa'yı işaretliyorum.
Örnek 2. 2, 7, 12, 17, 22,3 nokta yanda verilen örüntünün kuralı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? 7'den 2 çıkarsa 5, 12'den 7 çıkarsa 5, 17'den 12 çıkarsa 5, 22'den 17 çıkarsa 5. Ortak fark eşittir 5'tir. Birinci terim 2. Ortak fark çarpı terim sayısı 1. 2 olması için 3 çıkarmam lazım. O da eşittir 2 olur. İkinci terim 7. 5 çarpı 2 eksi 3, o da eşittir 7. Üçüncü terim 12. 5 çarpı 3 eksi 3 eşittir 12. 5 çarpı 4 eksi 3. Dördüncü terim bu da 20. 3 çıkarsa 17. Beşinci terim 5 çarpı 5 eksi 3, o da eşittir 22. N'inci terim 5 çarpı n eksi 3. Biz bunu da 5n eksi 3 olarak gösteririz. Ceyhan'ı işaretliyorum. Örnek 7. 12, 16, 20, 24, 28,3 nokta yanda verilen örüntünün kuralı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? 16'dan 12 çıkarsa 4, 20'den 16 çıkarsa 4, 24'ten 20 çıkarsa 4, 28'den 24 çıkarsa 4. Ortak fark eşittir 4'tür. Birinci terim 12. 4 çarpı ortak çarpan çarpı terim sayısı birinci terim artı 8 eşittir 12. 4 çarpı 2 artı 8 eşittir 16. Bu da ikinci terim. Şimdi üçüncü terime gelelim. 4 çarpı 3 artı 8 eşittir 20. Dördüncü terim 4 çarpı 4 artı 8 eşittir 24. Beşinci terime geliyorum. 4 çarpı 5 artı 8 eşittir 28. N'inci terim 4 çarpı n artı 8. Bu da 4n artı 8 olur. 4n artı 8 de Denizli'de işaretliyorum. Örnek 3, 4, 11, 18, 25, 32,3 nokta yanında verilen örüntünün kuralı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Önce ortak farkı bulacağım. 11'den 4 çıkarsa 7, 18'den 11 çıkarsa 7, 25'ten 18 çıkarsa 7, 32'den 25 çıkarsa 7. Ortak fark eşittir 7'dir. Ortak fark çarpı terim sayısı birinci terim Eksi 4 olması için 3 çıkarmam lazım. Eşittir 4. Şimdi ikinci terim 7 çarpı 2 eksi 3 eşittir 11. Üçüncü terim 7 çarpı 3 eksi 3 eşittir 18. 7 çarpı 4, 7 çarpı 4 eksi 3 eşittir 25. 7 çarpı 5 eksi 3 eşittir 32. N'inci terim 7 çarpı n eksi 3, 7n eksi 3. Bursa'yı işaretliyor. Örnek 8, 5, 8, 11, 14, 17,3 nokta yanda verilen örüntünün kuralı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? 8'den 5 çıkarsa 3, 11'den 8 çıkarsa 3, 14'ten 11 çıkarsa 3, 17'den 14 çıkarsa 3. Ortak fark eşittir 3. Şimdi birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim ve beşinci terim. Ortak farkla terim sayısı sırayla çarpılır. 3 kere 1 3, 5 olması için 2 eklemem lazım. Eşittir 5. 3 çarpı 2 artı 2 8. 3 çarpı 3 artı 2 eşittir 11. 3 çarpı 4 artı 2 eşittir 14. 3 çarpı 5 artı 2 eşittir 17. 3 çarpı n artı 2 eşittir 3n artı 2 örüntünün kuralıdır. 3n artı 2 Adana'da Adana'yı işaretliyor. Örnek 4, 10, 16, 22, 28, 34,3 nokta yanında verilen örüntünün kuralı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Ortak farkı bulalım. 16'dan 10 çıkar 6. 22'den 16 çıkar 6. 28'den 22 çıkar 6. 34'ten 28 çıkar 6. Ortak fark 6'dır. Terim sayısı birinci terim, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci terim. Terim sayısı ile ortak fark çarpılır. 6 çarpı 1 6, 10 olması için 4 eklemem lazım. O da eşittir 10. 6 çarpı 2 artı 4 16. 6 çarpı 3 artı 4 eşittir 22. 6 çarpı 4 artı 4 eşittir 28. 6 çarpı 5 artı 4 eşittir 34. N'inci terim 6 çarpı n artı 4. Yani 6n artı 4 örüntünün kuralıdır. Adana'yı işaretliyor. Örnek 9. 11, 15, 19, 23, 27,3 nokta yanında verilen örüntünün kuralı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? 15'ten 11 çıkarsa 4.
19'dan 15 çıkarsa 4. 23'ten 19 çıkarsa 4. 27'den 23 çıkarsa 4. Ortak fark eşittir 4. Terim sayısı. Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim, beşinci terim. Şimdi burası terim sayısı. Bu 4 de ortak fark. İkisini çarpıyorum. 4 çarpı ilk terim 4 kere 1 4. 11 olması için 7 ekleyeceğim. Bu 11 yapar. Şimdi ikinci terim 15 yapar. Üçüncü terim 19 yapar. Dördüncü terim 23 yapar. Beşinci terim 27 yapar. N'inci terim 4n artı 7. 4n artı 7 Ceyhan'da işaretliyor. Örnek 5. 9, 14, 19, 24, 29,3 nokta yanında verilen örüntünün kuralı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? 14'ten 9 çıkarsa 5. 19'dan 14 çıkarsa 5. 24'ten 19 çıkarsa 5. 29'dan 24 çıkarsa 5. Ortak fark 5. Birinci terim 9, ikinci terim 14, üçüncü terim 19, dördüncü terim 24, beşinci terim de 29. Şimdi ortak farkla terim sayısını sırayla çarpıyorum. 5 kere 1 5. 9 olması için 4 eklemem lazım. Bu da 9. İkinci terim 5 çarpı 2 artı 4. 14. 5 çarpı 3 artı 4 eşittir 19 yapar. 5 çarpı 4 artı 4 eşittir 24 yapar. 5 çarpı 5 artı 4 eşittir 29 yapar. 5 çarpı n artı 4 kuraldır. 5n artı 4 kuraldır. Ceyhan işareti. Örnek 10, 12, 17, 22, 27, 32,3 nokta yanında verilen örüntünün kuralı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? 17'den 12 çıkarsa 5. 22'den 17 çıkarsa 5. 27'den 22 çıkarsa 5. 32'den 27 çıkarsa 5. Ortak fark eşittir 5. Terim sayısı birinci terim 12, ikinci terim 17, üçüncü terim 22, dördüncü terim 27, beşinci terim 32.
Terim ortak fark ile terim sayısı çarpılır. 5 kere 1 5. 12 etmesi için 7 ile toplamam lazım. İkinci terim 5 çarpı 2 artı 7 eşittir 17. 5 çarpı 3. terime geldik. 3 artı 7 22. 5 çarpı 4 artı 7 eşittir 27. 5 çarpı 5 artı 7 eşittir 32. N'inci terime geldik. 5n artı 7 kural. 5n artı 7 kuralda Bursa'yı işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, bir örüntünün kuralını bulma ile ilgili konuları anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.